Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, TLF 1. Liginde Konyaspor ile İstanbulspor karşı karşıya geliyor. Son iki hazırlık maçını da kazanan Konyaspor Kayserispor'u 4-0, Ankaragücü'nü de 3-1 mağlup etmişti. Sezona da galibiyette başlamak isteyen Konyaspor geçen sezonu 8. sırada tamamlamıştı. İstanbulspor ise düşme potasının 1 puan üzerinde ligi tamamlamıştı. Ligde kalmanın ucundan dönen İstanbulspor bu sezon aynı hataları yapmak istemiyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Ev sahibi Konyaspor'u galibiyete yakın görüyorum. MS 11.61 19-15.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.